Kıyamet koparken af dilenir mi? Tövbe ya Rabbi denilir mi? Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki, güneş batıdan doğduktan sonra ne iman kabul edilir ne de tevbe kabul edilir dedi. Tevbenin kabul edilmediği gün güneşin batıdan doğması. Biz şu anda her gün güneş doğudan doğuyor batıya. Bir gün gelecek, 3 gün güneş doğmayacak. 3 gün. Güneş doğmayacak hiç. Hatta diyor ki salih kullar, işte namazını kılan, vaktinde namazını kılan Müslüman kadın ve erkekler kalkacaklar, sabah namazını kılacaklar, yatacaklar. Biraz sonra ışıyacak hava hani. Sabah yatsıyı kılmışlar, sabahı kıldılar. Sabahı kıldılar, yattılar, iyice uyuyacaklar, kalkacaklar, hava karanlık. Ya biz sabah namazını kılmadık mı acaba diyecekler, bir daha sabah namazı kılacaklar. Gene uykuları gelecek. Gene uyuyacaklar. Sonra gene uyanacaklar. Allah Allah. Ya sabah namazından sonra yarım saat sonra güneş ışırdı. Gene karanlık. Ya biz sabah namazını kılmadık mı acaba diye çelişkiye düşecekler. Şüpheye düşecekler. Üçüncü günde sabah namazını kılacaklar ki güneş batıdan doğuyor. Güneş batıdan doğduğunu gördüğü an bütün insanlar secdeye kapanacak. Çünkü 40 gün ömrü kalacak dünyanın. Güneş batıdan doğduktan sonra dünya 40 gün yaşayacak. 40 gün sonra infilak edecek. Hocam nasıl bir şey ki dünya? Ben size söyleyeyim. Deprem uzmanı hocalara sorun. Dünya nasıl bir şey biliyor musunuz? 16 kilometre kalınlığında ya da 85 kilometre. En kalın yeri 85 kilometre yer kabuğunun. Peki dünyanın yarıçapı kaç? 13.000 kilometre. 6500, 6500, 13.000. 13.000'in üstünde topun yüzündeki meşin gibi, deri gibi. Futbol topunun bir yüzünde var ya deri, ha, o kadar bir kabuk var. Onun içi ne? Topun içi hava değil mi? Dünyanın diğer %99'u ne? Ateş, ateş, sıvı ateş. Bu patlayacak işte. Bu bir gün patlayacak. Onu kim patlatacak? Hırsızlar, katiller, zalimler, hak yiyenler, Kabe'yi yıkanlar, Allah'a itaatsizlikte, ahlaksızlıkta ileri gidenler, dünyayı parselleyip parselleyip 100 kat, 200 kat bine dike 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 sanki Allah'la yarışır gibi Bina yarışına girenler ve zina yarışına girenler, kardeşlerim, bir gün gelecek, bu dünyayı yeter artık, seni ben bile üstümde taşımam diyecek. Bu dünya kendi pimini kendi çekecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.